Vali yargıcı öfkeni bilirim Togay. Geyhatu sana güvenir. Sakın ola öfkene yenilmeyesin.
Öfkem ona değil Cemo'a. Olan biteni nasıl bu kadar çabuk öğrendi? Aramızda bir casus var. Onu bulacağım. Kafa derisini yüzüp hançerime kan yapacağım.
Umur Bey geliyor Togay.
Karşıma çıkacak cesareti nereden buldun Umur Bey?
Nicedir peşimdesin. Seninle hesabımı görmek istedim. Seni kendi pusatımla öldürmek için gelmiştim. Bilesin ki bu olanlarda Osman Bey'in hiçbir dahli yoktur. Buraya seninle hesabımızı görmeye geldim.
Kendi ayağınla leşini bana sunmaya geldin demek. Cesaretin ahmaklığından gelirmiş. Umur Bey'in pusatını verin. Beni öldürmeye gücü yeterse bırakın gitsin.